Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fela tuzekkû enfusekum huve a'lemu bimen ittekâ. Babun finnehyi anil iftihari vel bagyi. Değerli kardeşlerim, okuyacağımız hadis-i şerifler insanın kendisini övmesi, kendisini beğenmesi, öteki insanları kendisi gibi görmeyip onların farklı, kendisinin de onlardan çok farklı bir konuma kendisini konumlandırıp yerine göre insanları yeriyor. O yerme maksadı, gayesi kendisinin farklı bir insan olduğunu göstermek için. Bir de azgınlık yapma, aşırı gitme, zulümde bulunma, başkasına karşı haddi aşarak o kimsenin hak etmediği şekillerle ona düşmanlık besleme, ona tavır sergileme, ona harekette bulunmakla alakalı birkaç hadis-i şerif okuyacağız inşallah. Cenab-ı Allah Estaizu Kur'an-ı Kerim'de فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Ey insanlar, kendinizi temize çıkartmayınız. İnsan kendisini temize çıkartması ya kendi övüyor adam kendisini. Benim şunlarım var, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, ben şöyle temizim, ben ben mi işledim, bu kadar şeyleri ben yapmıyorum. Bunları söylerken kendisinin nezih pak, günah işlemeyen bir insan olduğunu ortalığa saçıyor, anlatıyor. Kendisini sürekli kendisini methediyor. Veyahut da başkasını kötülemek suretiyle, başkasını alçaltmak suretiyle kendisinin farklı bir insan olduğunu ima ettiriyor. Başkasını kötülerken, yer ederken işte şu insanlar var ya, bu toplum var ya, ha, kendisi onlardan bambaşka bir insan. Onlardan değil o. Onun farklı özellikleri var. Bu şekilde kendisini temize çıkartması Cenab-ı Allah buyuruyor ki فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi temize çıkartmayınız. İşte benim günahım yok. Ben ne yapıyorum ki? Benim bu yaptıklarım insanların yaptıklarına göre ne ki?
Gibi böyle kişinin, kişinin kendisini günahsız veyahut da yaptıkları, yaptığı şeylerin çok basit şeyler olduğunu, bunların temizlenebilecek, affedilebilecek kusurlar, günahlar olduğunu söyleyerek kendisini temize çıkartıyor. Allah Celle Celaluhu kendinizi öyle tertemizmiş gibi temize çıkartmayınız. Huve a'lemu bimen itteka. O Allah Celle Celaluhu kim en takva sahibidir, en çok Allah'tan korkarak kim iş yapıyor, onları Allah Celle Celaluhu en iyi bilendir. Sen bir insanı methedersin veyahut da kendini methedersin ama Cenab-ı Allah gerçekten senin methettiğin o kişi kimse o, gerçekten senin söylediğin gibi mi? Senin anlattığın gibi mi? O zaman anlatmayacaksın onu. Bilmiyorsan onun hakkında böyle böyle adam, şöyle adam, böyle adam diye durup dururken onu temize çıkartmaya kalkışmayacaksın. Ancak illaki bir şeyler söylemen gerekiyorsa ben böyle olduğunu düşünüyorum, zannediyorum. Allah daha iyisini bilir. Bari böyle ne yap? Bir açık kapı bırak. Ama gidip de adamı sütten çıkmış bir ak kaşık gibi tertemiz bir adam haline ne kendimizi ne de başka bir insanı sokmaya kalkışmayalım değerli kardeşlerim. Takva sahibi kimin günahsız, kim günahlardan en çok sakınıyor, Allah'tan en çok korkuyor, onları en iyi bilen Allah Celle Celaluhu. Çünkü Cenab-ı Allah yaratmış. Huve enşâkum minel ard. Allah öyle buyuruyor. Sizi topraktan yarattı. Yerden yarattı sizi Allah Celle Celaluhu. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Allah öyle buyuruyor. Yaratan bilmez mi? Yaratmış. Nasıl bilmez onu? Onun her evresini, her zerresini, hem geçmişini hem geleceğini, hem halini, bütün hallerini en iyi bilen Allah Celle Celaluhu'dur. O zaman Allah'a biz kendimizi temizlemeyeceğiz. Kendimizi hay, tövbe edeceğiz. O ayrı mesele. Ama övme, anlatma, methetme bakımından kendimizi temizlemeyeceğiz. O anlamda. Yoksa günahtan tabii ki kendimizi istiğfar edip, tövbe edip günahtan kendimizi temizleyeceğiz. <clears throat> Cenab-ı Allah hepimizi takva sahibi eylesin inşallah. Evet, ikinci ayet-i kerime Estaizu billah. İnnemez sebilu alellezine yazlimûnen nâse ve yebgûne fil ardı bigayril hak ulâike lehum azâbun elîm. Cenab-ı Allah innemez sebilu, muhakkak ki cezalandırma yolu şu kimselere var. İkaba, Allah'ın azabına uğrama şu kimselere olacak. Alellezine yazlimûnen nâs. İnsanlara zulmeden, insanlara haksızlık yaparak onların haklarını gerek kişinin bedenine, gerek iffet ve haysiyetine, şerefine, onun itibarını toplum içerisinde düşürmeye veyahut da onun gıybetini, onun kötülüklerini anlatmaya, hangi yolla olursa olsun haddi aşma, bizimle alakalı olmayan, bizim haddimizin dışındaki işlerle insanlara haksızlık yapma, onlara zulmetme, kul hakkı yeme. Cenab-ı Allah buyuruyor ki azap onlaradır. Muhakebe, ikaba, azaba tutulması böyle kimselerdir. Ve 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 de ve yebgûne fil ardı bi gayril hakkı. Hak etmedikleri halde yeryüzünde yeryüzünde azgınlık peşinde olanlar az, az şey yapıyor, haksız yere böbürleniyor, iftihar ediyor, kendisini övüyor, haddi aşıyor, ötekine zulmediyor. Bu şekilde yeryüzünde haksızlık peşinde koşan, hak etmediği halde e, insanlara işte bazen olur, olur. Mesela bir insan zalimdir, bir insan adam öldürmüştür, bir insan hırsızlık yapmıştır, bir insan gasp yapmıştır. O, o, o adama karşı ceza vermek, onu cezalandırmak, o haddi aşmak, o ileri gitmek, o zulüm değildir ona. O onun hak ettiğidir o. O adam öldürmüşse o kısasen öldürülecek. O zulüm değil onun için. O onun yapmış olduğu zulmünün karşılığıdır o. Hırsızlık yapmış adam. Hırsızlık yaptıysa ona karşı yapılacak bir muamele var. O ona karşı yapılacak elini kesme. O ona zulüm değil o. Onun yapmış olduğu o, o kabahatin, o fiilinin cezası karşılığı o. Dolayısıyla hak etmediği halde, bak hak ederse ona cezası verilir. Hak etmediği halde bir zulmü, bir haksızlığın peşine koşan kimselere Allah buyuruyor ki onlar muhakebeye, hesaba, cezaya onlar çarptırılır. Ulaike lehum azabun elim. Muhakkak ki şu kimseler onlar için ahirette de elem verici bir azap vardır. Bu zulmedip aşırı gidenlere karşı Cenab-ı Allah hem dünyada hem ahirette onların cezalandırılmasının müsaadesini vermiştir Allah Celle Celaluhu. Evet, hadis-i şerifimiz ve an İyad ibn Himar radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır ki İnna Allah Teala evhâ ileyye. Aleyhissalatü vesselam buyurdu ki muhakkak ki Allah Celle Celaluhu bana vahyetti ki en tevâda'u. Ey müminler, tevazulu olunuz. Allah bana bunu vahyetti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bak bu ayet-i kerime değil. Hani bazıları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri için, sözleri için ayet diyor, Kur'an vahiydir diyor. E hadis-i şerifler nedir? Hadis-i şerifler, bak Resulullah buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu bana vahyetti ki tevazuda bulununuz.
Bunu hadis-i şerifle beyan ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ki ayet-i kerime de zaten bununla alakalı ayet-i kerime de var zaten. Cenab-ı Allah فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ey Habibim, sen Allah Celle Celaluhu'nun sana lütfetmiş olduğu, senin kalbine yerleştirmiş olduğu bir merhamet sebebiyle sen müminlere karşı yumuşak ve tevazulu davranıyorsun. وَلَا كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Eğer sen kaba saba olmuş olsaydın, katı kalpli olmuş olsaydın, لَنْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. İnsanlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Onun için Aleyhisselatü Vesselam bakıyorsun değil mi? Bir Arabi geliyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yakasına yapışıyor. Öyle bir çekiyor ki mübarek elbisesini. O elbisesi şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada kıpkırmızı yapıyor. Öyle şiddetli şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elbisesini çekiyor. Dur ya Resulallah, beni dinle. Sanki tutmuş bir adamı sallayıp sallayıp böyle elbisesi burası kıpkırmızı sallallahu aleyhi ve sellem. Bineğinden tutan. Çocuklar aleyhissalatü vesselam bakıyorsun. Bir tane küçük kız çocuğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i alıyor götürüyor. Efendisinden şikayetleniyor. Evine ikrama götürüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç itiraz etmiyor. Tevazu işte. Beni nereye götürüyorsun? Ben peygamberim, benim işim var demiyor aleyhisselatü vesselam. Çocukla beraber gel ya Resulallah. Gidiyor aleyhisselatü vesselam. Bize, bize şey yaptığı zaman şimdi o çocukları gördüğümüz zaman adam yani bu bir ahli, farklı bir şey değerli kardeşlerim. Şimdi yani ben, yani siz de görüyorsunuz. Yani adam gördüğü zaman huylanıyor. Ya niye, neden huylanıyorsun? Sen camide çocuk gördüğün zaman niye huylanıyorsun sen ya? Sevinmen lazım ya. Çocuğu camide görüyor adam, sinirleri tepesi atıyor ya. Bu, bu, bu Resulullah'ın ahlakı değil, bu İslam ahlakı değil. Sen o, biz onları sahipleneceğiz. Biz onları koruyacağız. Ha ne yapacağız? Edebi öğreteceğiz onlara, edebi sağlayacağız. Sen onlara tavır göstermekle onlara yapacağın şey nedir? Onları dinden uzaklaştırmaktır, camiden uzaklaştırmaktır onları. Onun için merhamet, nasıl kendi torunumuza, kendi evladımıza merhamet ediyorsak, Müslümanın evladına da aynı merhameti sağlamakla onu onunla mükellefi sorumluyuz biz. Dolayısıyla bu, bu ahlak Resulullah'ın ahlakı değil sallallahu aleyhi ve sellem işte bize öğrettiği gibi Allah Celle Celaluhu bana vahyetti ki en tevadau, ey Müslümanlar, birbirinize tevazulu davranınız. Tevazulu davranınız. Bak nereye geliyor? Kapıya kapıyı. Kapatsana kapıyı. Ya gerek yok ya. Kapatsın. Niye bağırıyorsun? Gerek yok. Bu tavıra gerek yok. Geç şuraya. Gerek yok bunlara. Bilmiyorum yani ben ben çok garip geliyor bana ya. Bir, bir, bir Müslüman kardeşim bir şey varsa yani böyle bu tavırlarla beraber değil. Tevazulu ya kardeşim gördüğün zaman ya kapatır mısın de veyahut da gerçekten şey yapamıyorsun git yani usulüne göre kapat onu, bir şey olmaz. Kardeşin şey yapıyorsa şuraya şuraya, şuraya buyurur musun? Lütfen buraya geliyor ama bir tavırla beraber sen şuraya gel, sen buraya gel, doldur şurayı. Yani bu bu işe yakışmaz, bu ahlak değil bu.
Hocam daha beteri var. Adam bana dedi kapıdan girmedi.
Evet, ne ama işte tevazu sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey Müslümanlar, her camide cemaat değil mi? Aleyhisselam birbirinize tevazulu olunuz. Tevazulu. Ne demek? Alçak gönüllü olacaksınız. Tavrında, hareketlerinde, konuşmalarında, selamında, kelamında, her şeyinde tevazulu. Hatta aleyhisselatü vesselam buyuruyor, öyle tevazulu, öyle yumuşak birbirinize davranınız ki la yabghi ahadun ala ahadin. Hiç kimse öteki bir kardeşine karşı ne yapmasın? Böyle aşırıya e, kaçmasın. İleriye gitmesin. Bu bütün hallerde, tavırlarda, konuşmada, sözde hep öyle. وَلَا يَفْخَرُ أَحَدٌ عَلَى أَحَدٍ. Hiç kimse öteki Müslüman kardeşine karşı böbürlenmesin, büyüklenmesin. O şeylerden farklı, onlardan farklı. O oraya geçtiği zaman, o, o ön tasaf olduğu zaman geç oraya, doldur orayı. Ya bu sen doldur mübarek. Sen başkasını emretmekle sen yani oraya eğer bir boşluk varsa orada emretmektense geç doldur orayı sen. Doldur orayı. Ha bir mazeretin olur ayrı. O zaman da usulüne göre söylersin onu. Doldur oraya, bu arkaya geç. Bunun gibi yani buradan örnek veriyorum. Bu hayatımızın her safhasında böyle. İnsan Allah korusun kendisini insanlardan farklı hiç görmeyecek. Bu bir hastalık, kalbi marazi hastalık dediğimiz kalp marazlarından, kalp hastalıklarından bir tanesi. İnsanları kendini insanlardan farklı görme, böbürlenme. Bu böbürlenme işi yani kibir dediğimizde şeytanın Adem Aleyhisselam'a secde etmeme nedeni sayılan istekbara. Allah öyle buyuruyor. İstekbara ve kâne minel kafirin. Kâle ene hayrun min. Allah ona dedi Adem'e secde ettiği zaman dedi ki ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım. Halakteni min nârin ve halaktehu min tin. Ya Allah'a karşı beni ateşten, onu topraktan yarattın. Ateş topraktan daha üstün, daha güçlü. Toprağı da yakar. İşte Allah diyor, istekbara. Ondaki huy tekebbür etti, büyüklendi. Kendisini farklı gördü şeytan. Onun için Cenab-ı Allah ne yaptı onu? Ale, aleyke lane. Allah öyle buyurdu. Sana kıyamete kadar lanet Allah Celle Celaluhu. Onun için Allah'ın rahmetinden konu kovdu. Lanete uğradı, uğramış oldu. İşte bu haslet, bu, bu kibirlenme, bu böbürlenme, bu kendini farklı görme, her yönüyle öyle kendisini farklı görüyor adam. Yani şimdi toplum içerisinde insanların arasında bazı meziyetler bazı insanlarda bulunur. Mesela bir insan zengindir. O zenginliği onun kibirlenmesine vesile olur. Bazı insanın fiziki durumu güzeldir. O ona, onun öteki insanlara karşı kibirlenmesine vesile olur. Bazı insanların kültür seviyesi diyelim, biraz daha yazması yazması okuması vardır. Onunla ne yapar? Ötekileri taba alt sınıf görür onları. İşte şimdiki de göbek kaşıyanlar diye görüyor onları. Kendisini de aydın kesim görüyor.
Ondan sonra bir insandan ilimdir. Ya gerçekten Allah ona, Cenab-ı Allah'ın vahyettiği ilimlerden vermiştir. Adam o ilimlerle kibirleniyor, Allah korusun. O insanlardan kendini farklı görüyor. Ötekiler cahil, o alim. Bu, bu duyguyu yaşıyor. Bu bir duygu bu. Sen onun ne kadar şey yaparsan bunun körelmesi için, kaybolması için varsa öyle bir duygun, kapan secdelere ağlayıp, yalvarıp, sızlanıp Cenab-ı Allah'a dua et bu hal kalkması için. Onun için insanların sahip olduğu nimetler onu tevazuya, Allah'a karşı daha çok yaklaştırmaya e, vesile olması gerekirken işte onlarla ne yapıyor? O var, onda bende var, onlarda yok. O zaman kendisini onlardan farklı, kendisini onlardan üstün görmeye kalkışıyor ki evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kimse öteki kimseye karşı kendisini üstün, farklı görmesin buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Evet, bir hadis-i şerifi de okuyalım. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle kâle raculu kâle izâ kâle raculu heleken nâs fehuve ehlâkuhum. Aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki ne kadar önemli hadis-i şerifler. Bir insan şöyle derse, İzâ kâle racul, bir adam şöyle dediği zaman heleken nâs, bu insanlar gitmiş ya, helak olmuş bunlar ya. Bunlar ne? Helak olmuş gitmiş bu insanlar. Derse fehuve ehlekühüm derse, yani bu düşüncede olursa o onların içerisinde en helak olan odur. Düşünelim değil mi? Şimdi beğenmiyoruz. İnsan beğenmiyoruz. İnsanlar şöyle, insanlar böyle, insanlar böyle. Habire onlar böyle, şunlar böyle, şunlar böyle dediği zaman Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki insanlar böyle, böyle helak oldular, böyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar. O onların en helake, en kötüsü o olur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Kibir var onda, kibir. O habire kendisini üstün çıkartmak için insanları kötülüyor. Onun yapma gayesi dertlenmiş ehli işte İslam'ın e, emri maruf nehy anil münker yapma derdini taşıyıp ondan sonra onları ıslah etmek için uğraşsa tamam öyle diyeceksin. O zaman adam dertleniyor. Adam öyle diyor ki habire ötekileri kötüleyip kendisinin farklı olduğunu anlatmakla meşgul adam. O zaman bu nedir işte? Bu Allah korusun bu insanın içerisinde taşımış olduğu bir kibir. Yani başkalarını kötülemekle kendisini övmektir bu. Kötülemek suretiyle kendisini övmektir ki bu da gene kibirden Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah hepimizi bu şeytani olan bu e, düşüncelerden, bu şeylerden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.